Easy go.
Türkiye'de kadın olmak zor ama kadın ölmek kolay. Bunu niye söylüyorum? Çünkü şimdi ard arda 4 haber vereceğiz. Üçü kadın cinayeti. Dördüncüsü de yine çocuğunun gözleri önünde bıçaklanarak ölümden kıl payı kurtulan bir kadın. Bu haberleri üst üste vereceğiz. Çünkü birini görmeyen diğerini görsün. Diğerini duymayan öbürünü fark etsin diye. Duymadım, görmedim, bilmiyorum olmasın. Biz kadınlar ölmezden gelemiyoruz ne yazık ki, siz de görmezden gelemeyin diye. Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'de kadınlar ölüyor. Üstelik öyle birer ikişer değil, sanki bir savaştaymışçasına onlarca, yüzlerce. Oysa farkında mısınız? Bir kadını ortadan ikiye bölerseniz yarısı annedir, yarısı çocuk. Ve bir kadını katlederseniz hem bir anne hem bir çocuğu katlediyorsunuz. Yani sizi adam edebilecek her şey, her şeyiniz. İşte bu yüzden bu toplum bu konuda bir türlü adam olamıyor.
Kadın olmak yalnızca kadın olmaktır. Mutfakta harikalar yaratmak ya da uzaya gitmek zorunda değilsin. Ama istersen hepsini yaparsın. İstemiyorsan keyfin bilir. Sakin ol, cesur ol, kendinden emin ol. En önemlisi kendin ol. Halter kaldırmasan da olur, rekorlar kırmasan da olur. Nasıl istersen öyle olur. Güzelliğinle etkiler, cesaretinle değiştirirsin. Kusursuzluğu uzakta arama. Hissettiklerinle, farklılıklarınla, tutkularınla, renklerinle kendin gibi davran. Sen zaten kusursuzsun. Sen güzelsin, sen mükemmelsin, sen kadınsın. Canın ne istiyorsa, nasıl istersen. Keyfin bilir. Hayal et, adım at, kendin olmaktan vazgeçme. Tüm gözler sende, tüm güç sende. 8 Mart Dünya Kadınlar Günün kutlu olsun.